G yetmiş sekizde biraz önce şu A bölgesinde olan biten işleri anlattık. Yani bir, iki, üç, dört operasyonlarını. Bunu bir satırda yazabileceğimizi gördük. <coughs> Ama biliyoruz ki G yetmiş sekiz bundan ibaret değil. G yetmiş sekiz gerçekten çok işimize yarayan A, B, C, D bölgeleriyle tanımlanan işleri de yapmaya muktedir bir yazılım. Yazılım diyoruz, sanki bir makro tuşu gibi çalışıyor G yetmiş sekiz. Çünkü zaten adı bir çevrimdir. Biz buna ne diyorduk? Normal bilgisayar programcılığında biz buna ne diyorduk? Root subroutine programlar diyorduk. Alt yordam filan diye de Türkçe'ye tercüme ediliyor ama böyle bir subroutine programını sanki gidiyor G yetmiş sekize git, G yetmiş sekize al, kullan veya G seksen dörtte de aynı şey oldu. Bu subroutine programını çalıştırıyor. Dört çevrim, dört tane operasyonu birden yapması bir cycle'dır, bir çevrimdir ve öbür bilgisayar üst dillerini öğrenirken gördüğümüz efendim Basic'leri, Fortran'ları öğrenirken gördüğümüz subroutine programı gibi bir şeydir. Ama şimdi şurada bakınız, kalemimiz karşı puntadan şu resimde, şu soldaki resimde kalemimiz sol tarafa doğru hareket ediyor. Ama dikkat ederseniz bu bir sağ torna kalemi gibi çalışıyor. Ama sağ torna gibi kalemi gibi çalışıyor ama bunun hem asıl kesme kenarı hem tali kesme kenarı ikisi de birbirine eşit kesici ağızdır. Bir kere bunu unutmayalım. Ama hareketimiz nasıl? Sanki sağ torna kalemiyle karşı puntadan Amerikan aynasına giderken yaptığımız işe benzeyen bir iş yapıyoruz. Onun için bunun açacağı diş, şimdi bakın gitti, şöyle elinize alın o vidayı, tasavvur edin, bunu gözünüz önünde canlandırın, şöyle vidaya bir bakın. O vidanın helislerinin yukarıya doğru sarıldığını düşüneceksiniz, sezeceksiniz. O zaman bu bir sağ diş açıyor. Şimdi bakınız, bu diş A bölgesinde şu gördüğünüz işlem yukarıya çıktı, diş açtı, aşağıya döndü, geri döndü. Bakın buna ne demişiz? Sağ vida demişiz. Biraz büyüterek bunu, bu sağ vidayı internette filan görülmesi imkansız olan bu kelimeyi ne yapıyoruz? Şurada sağ vida diyoruz.
Sağ vidayı işte böyle yazarken ne yapıyoruz? G yetmiş sekiz, X'e eksi değer, Z'ye efendim değeri burada iki bin iki yüz gibi bir değer vermişiz. Çünkü vidanın boyu yirmi milimetre, yanaşma paylarıyla bu yirmi bir yirmi iki milimetrelik bir mesafe kat edecektir ve Z eksi iki bin iki yüzdür. Bunu yazmak kafi ve bir de vidanın adım değerini F sütununa yazmak kafi. A böyle bir çevrim. Bir çevrimin programı. Giriş formatı neymiş? N'ye satır numarası veriyorsunuz. G'ye sadece yetmiş sekiz yazıyorsunuz. X'e genellikle eksi değerler alabilecek şekilde değer yazıyorsunuz. Z'yi de genellikle eksi değerler efendim yazabileceğimiz bu satırda sadece bu, bu söylediğimiz A bölümündeki şu A çevrimi için hep X'i de Z, Z'si de eksi, eksi olan değerlerdir. F'si de adım değerine sahiptir. Bu şöyle de bir çalışma yapabiliriz. Bu çalışmada ne görüyorsunuz? Sol vida açmak için böyle bir hazırlanmış olan iş parçası ki on dört milimetre vida boyuna sahip, kendisi on altı milimetrelik bir yol kat edecektir. Z'si eksi on altı bir eksi efendim on altı bin altı yüz olacaktır. Değeri Z'si artı olacaktır. Çünkü Amerikan aynasından karşı puntaya doğru bir hareket yapacaktır. Ve derinlikler aynı şekilde işlenecektir. Ve bu arkadaşlar şu bölümümüzde gördüğünüz bizim şu G yetmiş sekizin topluca diş açma çevrimlerinde şu iki bölümünde gördüğünüz diştir. Bir hareketi şöyle başlayacak, vidayı böyle alacak ve aşağıya inecek ve tekrar aynı yere vasıl olacak, kavuşacaktır. Şimdi böyle bir vidayı biz demek ki arkadaşlar şurada görüyoruz. Gerçek fiziki olarak işlenişini burada görüyoruz. Şematik olarak işlenişini şu resimde görüyoruz. Ve bunun programını da ne yapıyoruz? G yetmiş sekiz, X'i eksi yirmi, Z'si eksi artı bin altı yüz olarak görüyoruz. Çünkü karşı puntaya doğru bir harekettir. Bunun yazılış formatını ezberlemeye lüzum görmüyorum. Bunu da lüzumludur diye ifade etmiyorum. X'i eksidir, tabii ki Z'si artıdır. Çünkü hep şu çevrimi yapacak. Şurada gördüğünüz şu çevrimi yapacak. Buna benzeyen işte neleri var arkadaşlar bu G yetmiş sekizin? Aynı şekilde C ve D çevrimleri de var. Aynı şekilde arkadaşlar bunlar bir somunun içinde, bir deliğin içinde de boyun noktaları filan güzelce işlenip daha önceden hazırlanmışsa bir somunun yani bir deliğin içinde de diş açmaya muktedir durumdayız. G yetmiş sekiz bize bunu bahşediyor. Muhtemel çevrimler A, B, C, D çevrimleri ve bunun da G yetmiş sekizi böylece noktalamış oluyoruz.